Arkadaşlar merhabalar. Son bir ayda biz Körfez'de, Orta Doğu'da meydana gelen hava değişikliklerini konuşuyoruz. Yani ani fırtınalar, seller, sular. Gerçekten de başta Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere Suudi Arabistan, Umman, efendim işte Katar, bu alanda Körfez'de, Orta Doğu'daki ülkeler bambaşka bir hava modifikasyonuna girdi ya da hava olaylarına girdi. Bunlar neden kaynaklanıyor? Doğal mı? Efendim gerçekten yapay mı? Bunları tartışırken dün gece Ankara'da çok ilginç bir yağışlı hava meydana geldi. Yağışlar oluştu, seller oluştu. İnsanlar can derdine düştü. Gerçekten bütün alt geçitler, bırakın alt geçidi, metroları, evler de sular altında kaldı. Evlerin içerisine gerçekten ikinci, üçüncü kata kadar sular çıktı ve çok zor anlar yaşandı Ankara'da. Peki neler oluyor? Yani tabii ki her olup bitenin ardında, arkasında, altında bir bit yeniği aramak doğru bir şey değil. İnsanları sürekli şüpheci hale getirmek, insanların beynini sürekli başka olmayan şeylerle meşgul etmek doğru değil. Ama siz bilirsiniz, söylediğim her şeyi genelde belgeli olarak ortaya korum. Nitekim dün akşam Beyaz TV'de yapmış olduğumuz program çok çok izlendi. Gerçekten de rekor kırdı. İzleme rekorları kırdı. Ve orada da bu tür konuları konuştuk. Şimdi insanlara bazı gerçekleri anlatmak maalesef zor. Neden zor? Ana akım medya diyoruz değil mi? Ana akım medya ya da merkez medya diyoruz. Bu ana akım medyanın görevi esasında küresel sermaye oligarşisinin düşüncelerini, ideolojilerini, programlarını, projelerini insanlara kendi çerçevesinden anlatmak. Yani kendi oluşturdukları gerçeklikler üzerinden anlatmak. Bağımsız, farklı düşünen insanların düşüncelerini bastırmak ve kendi ideolojilerini, kendi dayatmalarının doğru olduğunu insanların beynine kazmak. Öncelikle bütün dünyada bu akımı yıkmak gerekiyor. Yani evet, gerçekler asla ters yüz edilmemelidir. Gerçeklerin peşinden gidilmelidir. Ve bir olayın sosyolojisi, bir olayın coğrafyası, bir olayın jeopolitiği, her şeyini birleştirerek olayları bu şekilde değerlendirmek lazım. İnsanları da gerçeklikten asla koparmamak lazım. Fakat bugünkü merkez medyanın ya da ana akım medyanın ana görevi insanları kendi sapkın düşüncelerine ve kendi ideolojilerine, kendi ceplerini doldurma girişimlerine inandırmak. Bunlardan bir tanesi de hava modifikasyonları. Şimdi son yıllarda özellikle bu konu üzerinde çok ciddi çalışmalar oluyor. Açık net söyleyeyim. Bazı arkadaşlar sürekli HAARP sistemini bu depremlerle, deprem yapmakla ilişkilendirirken Naçizane sürekli bunun esasında bir hava modifikasyon olayı olduğunu ve hava şartlarını silah haline getirmek olduğunu defalarca üzerine basa basa söyledim. Söylediğim yetmedi. Biliyorsunuz Ankara'da MÜSİAD'ın yapmış olduğu bir uluslararası konferansta bu konuyla ilgili bir konferans verdim. 4 tane general ve subayların katıldığı ve savunma sanayi müsteşarlarının katıldığı birçok üst düzey yöneticinin icabet ettiği toplantıda bu konuyu dile getirdim. Ve dedim ki artık tahminlerimizin çok ötesine geçen hava modifikasyon olayları yaşanıyor. HAARP sistemi temelinde, bakın Alaska'da biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska bölgesinde ve burada 180 tane dev antenin bulunduğu bir alan. Bu dev antenlerle iyonosfere elektromanyetik dalgalar, radyo frekansları yayıyorlar. Bu radyo frekanslarıyla havada çeşitli oluşumlar meydana getirebiliyorlar. Şimdilik bu programın net olarak neyi elde etmek istediğini, hedeflerini elbette açıklamalarını beklemiyoruz. Zira bu proje 1990'lı yıllardan sonra büyük bir gizlilik içerisinde yürütüldü. Sonra 2014 yılına gelindiğinde büyük tepkiler nedeniyle ne yaptılar? Sivil alana devrettiler. Tıpkı daha önce atom bombasının yapımında oluşturulan proje Manhattan Projesi gibi onu da üniversiteye devrettiler. Alaska Üniversitesi'ne, Fairbanks Üniversitesi'ne devrettiler. Şimdi dolayısıyla güya o tepkileri azaltmak hedefleniyordu. Öyle gözüküyor ki HAARP projesi artık son aşamaya geldi. Yerel denemeler, lokal denemeler bitti. Artık küresel alanda denemelere başladılar. Ve denemelere başladıkları bambaşka bir şey daha vardı. Spreyleme, yani chemtrail olayları. Bununla ilgili de yine belgelerle geçtiğimiz günlerde bu video ekranda sizlere video analizini yaptık ve dedik ki havaya özellikle güneş ışınlarının dünyaya ulaşmaması için havaya ve yapay bulut oluşturarak o bulutların içerisine ve doğal bulutların içerisine gümüş iyodür ve diğer kimyasal maddeler salarak o güneş ışınlarının dünyaya inmesini engelliyorlar. Çünkü diyorlar ki dünya ısınıyor. Dolayısıyla böyle bir çalışmanın içerisinde hava koşullarının değişmesi ve iklimlerin ani bir şekilde sele, fırtınalara, kasırgaya neden olması görebildiğimiz esasında doğal şeyler. Doğal şey diyorum, kendiliğinden olan değil. Elbette şu var. Rabbimin gücüne hiç kimsenin itirazı yok. Olamaz da. Çok büyük bir güç. O gücün yerini hiçbir güç doldurup böyle devasa fırtınalar, devasa seller, denizler, coğrafyalar elbette oluşturamaz ve yapamaz, yaratamaz. Fakat son yıllarda teknolojinin şeytanlaştırılmasıyla birlikte işte o doğal düzene, o doğal nizama öyle bir müdahale ediliyor ki Artık kendileri de ne yaptığını bilmiyor. Deneme yanılma yoluyla hava modifikasyonlarını sürekli deniyorlar. Size burada belgeleri daha önce gösterdiğim için, içeriklerini daha önce sizlere uzun uzun anlattığım için bakın kısaca geçmek istiyorum. Sonra Ankara'ya geleceğim. Ankara'da olan şey ne? Çok ilginç gelişmeler var. Mesela değerli dostlar, 24 Şubat 1959 tarihli CIA'nin belgesi. Bakın kendi sayfasında defalarca altını çiziyorum. Yani birileri gibi efendim kendime böyle gizem atfetmiyorum. Ben bulurum ederim siz bulamazsınız gibi değil. Siz de araştırırsanız, siz de soruşturursanız ve sorgulamasını bilirseniz bu belgelere ulaşabilirsiniz. Nitekim CIA'nin web sayfasında, resmi web sayfasında var. 24 Şubat 1959 tarihli Soviet Weather Control, Sovyetlerin Hava Kontrolü isimli bir belge. Değerli dostlar bakın bu belge burada diyor ki Sovyetler Birliği 1946 yılından itibaren hava şartlarıyla oynuyor. Yani hava modifikasyonları diyoruz biz bunlara. İşte efendim zaman zaman yağmur oluşturabilme, bulut tohumlama, zaman zaman yıldırım ve yıldırım çarpması, şimşek çakması elbette çok önemli bir gücü gerektiriyor. Bu gücü şu ana kadar belki başaramazlarsa da, başaramadıysalar da işte o tohum, bulut tohumlamayla bunu yapay hale getirebiliyorlar. O bulutları tohumladığınızda doğal bulutları tohumluyorsunuz. Bakın şu da var. Havada hiçbir bulut yoksa, doğal bulut yoksa bulutlama yapamıyorsunuz, tohumlama yapamıyorsunuz. Yani doğal bulutları tohumluyorsunuz esasında. Spreylemeyle birlikte, yani chemtrail olayıyla birlikte de o bulutları çoğaltıyorsunuz. Ve bulutları tohumladığınızda ne oluyor? Bir fırtına oluşuyor, bir fırtına havası oluşuyor, bir yağmur havası oluşuyor ve şimşek çakıyor. Yani o oluşturduğunuz bulut tohumlama suni olsa bile şimşekler doğal olabilir. O yüzden ya bu kadar büyük şimşekleri çıkarabilecek güç nerede diye soranlara bunu söyleyin. Yani o şimşek çakmaları hepsinin tamamı yapay yapılıyor asla demiyoruz. Ama siz doğal bulutları tohumlarsanız ve havaya müdahale ederseniz işte o doğal bulutlar da bir an yağmura dönüşüyor ve şimşeklerin çakmasına da neden oluyor. O yüzden bunları iyi takip etmek lazım. Yine değerli dostlar, CIA'nin web sayfasında önemli bir belge daha var. O belgede şimdi iklim kontrolü isimli belge hava modifikasyonları yoluyla hava şartlarının değiştirilebileceğini, bulut tohumlama yöntemiyle yağmur yağdırılabileceği ve kasırgalar oluşturulabileceği, kuraklık oluşturulabileceği gibi havaya müdahale şartlarını içeren bir efendim rapor hazırlatmış ve Beyaz Saray'a sunmuşlar. Ne zaman? 22 Kasım 1960. Onu da göstereceğim. Diyor ki The need for a climate control study program. Bir iklim kontrolü çalışmasına, programına ihtiyacımız var diyor. Bakın iki belge de burada değerli dostlar. Bunu da sizlere göstermiş olayım. Koyduk buraya, devam edelim. Yine elimde başka bir belge. Kasım 1966 yılında Ulusal Hava Modifikasyon Programı için bir öneri diye verilmiş, NASA'ya verilmiş bir rapor. Bu raporda da aynı şekilde hava şartlarının değiştirilebileceğini ve hava modifikasyonlarıyla bir bölgede yağış, fırtına, kasırga oluşturulabileceği, yıldırımların engellenebileceği, orman yangınlarının aza düşürülebileceği gibi konular var. Tamam. Şimdi bunlar böyle söylüyor da gerçekten böyle mi? Ters tepiyor. Onu söyleyeceğim. Yine başka bir belge ki bu belge artık bu tırnak içerisinde komplo teorisi diyenlerin yüzüne vurabileceğiniz bir belge. O da şu. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1978 yılında özellikle harp ve hava modifikasyonlarıyla ilgili yapılan tartışmaların tutanağı kardeşim. Yani ABD Kongresi oturmuş oturmuş komplo teorileriyle mi uğraşmış Allah aşkına? Ulusal istihbarattan gelen belgeler, raporlar, efendim uzmanların hazırladığı belgeler, raporlar bir araya getirilmiş ve ABD Kongresi'nde tam 110 kez tartışmışlar, konuşulmuş. Demek ki nedir? Bu hava modifikasyon, hava değiştirme koşulları, havaya hükmetme meselesi bu kadar ciddi. Bunun içerisinde çok ayrıntılar var ama daha önce anlattığım için şimdilik özetle geçiyorum. Ve en sonda çok önemli bir rapor. ABD Hava Kuvvetleri'ne ait çok önemli bir rapor. Adı da şu: kuvvet çarpanı olarak hava durumu 2025'te hava durumuna hakim olmak. Bakın net şekilde burada. 1000 sayfalık bir rapor. Bu rapor ABD Hava Kuvvetleri tarafından yazılmış, hazırlatılmış ve 2025 yılında, buraya dikkat, 2025 yılında havaya hükmetmek üzere bu projenin bitirilmesini öneriyor. Biz ne dedik? Artık yerel olarak, lokal olarak havaya müdahale etme deneyleri bitti. Şimdi küresel alanda denemeler yapılıyor. Ne diyor bu raporun özetinde? Onu söyleyeyim. Şöyle diyor. Bu çalışma askeri hedeflere ulaşmak için hava durumunu gelecekte bir savaş enstrümanı olarak kullanmayı amaçlar. Hava şartlarının değiştirilmesi, yeni yapay hava koşullarının oluşturulması savaşın kazanılmasında büyük rol oynayacaktır. Dolayısıyla bu bir havaya hükmetme projesidir. Ve dolayısıyla değerli dostlar, bu havaya hükmetme projesi, yani havanın bir silah haline getirilmesi, hava koşullarının bir silah olarak kullanılması neyi sağlıyor? Önce deneyeceksiniz. Deneyip göreceksiniz, test edeceksiniz. Bunun işler halde olduğunu görünce de nihai kararınızı vereceksiniz. İşte o yüzden deneme yapılıyor. Şimdi son belgeler şu. Bu da değerli dostlar Birleşmiş Milletler'in bakın hava modifikasyonlarıyla ilgili Anlaşması. Ya Birleşmiş Milletler bu konuda bir metin oluşturmuş, bir anlaşma düzenlemiş ve devletlere imzalatmış. Niçin? Devletler diyor ki hava şartlarıyla oynamasın, havaya müdahale etmesin. Yani bazıları ya efendim böyle şey olur mu ya? Her şeyi komplo teorisine çeviriyorsunuz diyorlar ya. Alın vurun bu belgeyi onların yüzüne. Bunu Birleşmiş Milletler'in resmi web sayfasında bulabilirsiniz. Ne diyor? Şöyle diyor. Çevresel değişiklik tekniklerinin askeri veya diğer her türlü düşmanca kullanımının yasaklanmasına ilişkin sözleşme. Kardeşim bunu 135 devlet imzalamış ya. 135 devlet. 135 devlet komplo teorisi yapmış. Canınız cehenneme. Bakın ne diyor? Madde 1 diyor ki bu sözleşmeye taraf devletlerden her biri herhangi bir diğer taraf devleti yok etme, hasar verme veya yaralama aracı olarak yaygın, uzun süreli veya şiddetli etkilere sahip askeri veya diğer düşmanca çevresel değişiklik tekniklerini kullanmamayı taahhüt eder. Alın bunu suratlarına vurun. Diğer son belge Amerika Birleşik Devletleri Ulusal İstihbarat Tahmin Raporu. Değerli dostlar, bakın bu rapor da çok önemli. Uzun bir rapor ve içeriğine girmeyeceğim. 2040 yılında oluşabilecek hava modifikasyonlarıyla ilgili, hava şartlarının değiştirilmesiyle ilgili bir rapor içerisinde gerçekten çok ilginç bilgiler var. Bunu da bulup okuyabilirsiniz. Google çevirisi var. Onunla bile yetinebilirsiniz değerli dostlar. Bunları buraya koydum. Şimdi gelelim Ankara'da ne oldu? Yani biraz geç oldu ama kusura bakmayın. Bazılarınız diyor ki yani kısa tutun. Nasıl kısa tutacaksınız arkadaşlar? Bu belgeleri, bu bilgileri anlatmadan, altını doldurmadan nasıl kısa anlatacaksınız? Anlattığınız zaman işte size gülüyorlar. Diyorlar ki ya böyle şey mi olur? Bunları yüzünüze vuracak, yüzlerine vuracaksınız ki bu belgeleri kafaları bassın, akılları başlarına gelsin. Şimdi bak değerli dostlar, bu HAARP meselesi artık Amerika'dan çıkıp küresel alanda denenmeye başlandı. Ve Birleşmiş Milletler çerçevesinde işte dünyayla ilgili, hava koşullarıyla ilgili, mevsimlerle ilgili, havanın kirlenmesiyle ilgili ortak proje var. Yani bütün devletler esasında ortak bir proje çerçevesinde kendi hava şartlarını, hava modifikasyonlarını oluşturuyorlar. Ama onun esası HAARP sistemi, o da en büyük şekliyle ABD'nin elinde var. Çin'de de var, İsrail'de de var, Rusya'da da var. Ama temeli Amerika'da. Şimdi spreyleme yoluyla, yani chemtrail olayıyla bütün ulus devletler kendi hava sahalarını efendim yapay bulut haline getirerek güneş ışınlarının dünyaya ulaşıp ısıtmasını engellemeye çalışıyorlar. Yapılan açıklama bu. Bununla ilgili de video analiz yaptığım için detaylara girmiyorum. Şimdi amaç ne ve Ankara'da ne oldu? Ankara'da şu oldu. Orta Doğu'da son bir ayda Meydana gelen olayların hiçbirisi tesadüf değil. Birçoğu bu bulut tohumlama, havaya müdahale, modifikasyon olaylarıyla meydana gelmiş olaylardır. Bakın 1950 yılında İngiltere'de bunu denediler. Bulut tohumlamayı ilk deneyen ülkelerden biriydi. Uzun yıllar bunu inkar ettiler. Sonra 1972 yılına geldiğinde İngiliz belgeleri açıldı ve İngiltere bulut tohumlamayı kabul etti. Ve o dönemde ölen 10 kişinin de sorumluluğunu üstlendi. Şimdi daha sonra da bu yapılacak ama iş işten geçecek. <coughs> Çok affedersiniz. Şimdi dedik ki hava modifikasyon denemeleri yerelden küresel boyuta ulaştı ve 2030 yılı büyük sıfırlamanın hızlandırılması için hava şartlarının değiştirilerek, modifikasyona uğratılarak bakın işte dünyanın ne kadar kötüye gittiğini göstermek istiyorlar. Ve de efendim bu chemtrail olayıyla birlikte ülkeleri kendi çapında denemeye itiyorlar. Bu denemeler ters tepiyor. Türkiye'de chemtrail olayı var kardeşim, yapıyorlar. Ha bu mu ters tepti yoksa ABD'nin o ulusal programı yani HAARP küreselleşti, bir yerlerden bunlar mı artık deneme yapıyor ki Orta Doğu'da deneme yaptıklarını net olarak söyleyebilirim. Çünkü birazdan Pentagon'un 6 Eylül 2023'te yayınladığı çok önemli bir UFO haritası vardı. Hatırladınız mı? UFO haritası. Bu UFO haritasına baktığınızda UFO'ların en çok görüldüğü yer neresi? Orta Doğu olarak işaretlenmişti. Orta Doğu. Sonra her ne hikmetse Pentagon dedi ki ya bu UFO'lar esasında bir efsaneden ibaretmiş dedi ve yalanladı. Çünkü UFO dedikleri şey esasında Amerika'nın mikro silahlarıdır. Ve bunların ben büyük ihtimalle hava koşullarını tespit etme, hava koşullarıyla oynayabilme ve o harp sisteminin birer parçası olabilecek diye düşünüyorum. Çünkü bakın UFO'ların en çok görüldüğü yerlerde Körfez ülkeleri, Orta Doğu ve bizim de güneyimiz buralarda görüldüğünü zaten ifade ediyor. Ve Asya'da da görüldü. Buralara baktığınız zaman sel, yağmur, fırtına, şimşek almış başını gidiyor. Ve denemeler Orta Doğu'ya kaydırıldı. Bizim coğrafyada yakın olduğu için bakın bizi de etkiliyor esasında. Yine değerli dostlar dediğim gibi bu HAARP projesi son aşamaya geldi. 180 dev antenden iyonosfere gönderilen elektromanyetik dalgalarla hava modifikasyonları oluşturuyorlar. Bunun denemelerini yapıyorlar ve de bakın chemtrail olaylarıyla bu hızlandırılıyor. Bu deneme aşamaları her gün farklı bir evreye yöneliyor. O yüzden de bakın hem Orta Doğu'da hem de ülkemizde meydana gelen böyle çok yoğun, bugüne kadar görülmemiş ki Ankara'da da görülmemiş. İşte Orta Doğu'da zaten hiç görülmemiş. 100 yıldan beri görülmeyen yağmurlar, çamurlar, efendim seller, sular almış başını gidiyor. Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Dışarıdan müdahale ediyorlar.
Ve tabii ki o ilahi nizamı bozamayacaklar. Yani bütün güçlerini kullansalar da Allah'ın yaratmış olduğu o ilahi nizamı değiştiremeyecekler, bozamayacaklar. Ama ne yapıyorlar? İşte bir sinek misali durmadan çalışıyorlar, durmadan o sisteme müdahale etmek istiyorlar ve sistem, o doğal sistem tepki veriyor. Yani doğal olmayan yöntemler doğal olan bir şeye aşırı derecede yüklendiğinde, aşırı derecede uyarlandığında doğal olarak da vücut tepki veriyor. Ekolojik sistem tepki veriyor ve bunu bıkmadan, usanmadan yapıyorlar. Ve bir şeyi ispatlamaya çalışıyorlar. Onu da burada söylediğim zaman biliyorsunuz algoritma devreye giriyor. O yüzden Ankara'daki olaylara, Orta Doğu'daki hava modifikasyonlarına, meydana gelen ani çok şiddetli yağmur, sel, şimşek ve hortumlara dikkat edin. Bundan sonra Türkiye'de bu tür hadiseleri daha fazla göreceğiz. Yetkililer lütfen buna dikkat etsin. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.